<laughs>
Tabii İstanbul Hatırası.
Tabii tabii tabii.
Sizin okuldaki şey değil mi Hilmi abi?
Tabii müzenin parçası o.
Tabii ben gördüm demin bunu.
Öyle mi?
Hilmi abi okulundaki şey dedim. Ya dedim, şurada bir resim çektirelim dedim.
<laughs> Devam edeyim mi? Çeksin mi hala?
Tamam, teşekkür ederim.
52'de girmiş.
Evet. Hilmi abiyle beraber fuarda.
Çocukları getir müzeye. İznini aldım köy Milli Eğitim Müdürlüğü'nden.
Tamam. Tamam Hilmi abi.
Bunlar böyle bu kadar çok kalabalık değil de böyle küçük küçük teker teker koysanız şöyle kimse hitap etsin. Şimdi böyle baktığınız zaman karma karışık olmuyor.
Yer mi o zaman?
İşte biraz daha böyle tam büyük.
Büyük yer lazım.
Ha.
500 metrekare alan burası.
İşte o zaman diyorum yani böyle kalabalık olduğu zaman
İmkanlar böyle. Bunlar hepsi daha önce 97'den evvel evimde duruyordu. Kim görüyordu? Hiç kimse. Ama şimdi hiç olmazsa bir laboratuvar gibi gelip inceliyor.
aslında bu fotoğraf bak tabii
Üniversiteden öğrenciler, liseden öğrenciler.
fotoğraf makinesi tamircilerin elinde ne makineler var biliyor musun?
Ha.
Gezerken de alabilirim. Şimdi uzaklardasın, gönül hicranla doldu.
Ha. Bravo. Çok.
Hiç ayrılamam derken kavuşmak hayal oldu. Bu kadar.
Bravo, bravo Hilmi abi. Sağ ol.
Teşekkür ederim. Bir göreyim bakayım.
<laughs> Sağ ol.
Güzel sana bir sözüm var, beni bir yol dinler misin? Beni çölden çöle sürdün, sen Leyla'dan da güzelsin. Aşık oldum için için, beklerim yar gelmez niçin? Kerem yandı Aslı için, sen Aslı'dan da güzelsin.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bizi kutluyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ ol.